Hakan Bey gerçekten mucize oldu bize.
Kanserle savaşta umut dolu bir hikaye.
Endoskopi doktoru inanamadı, şaşırdı. Nasıl olur dedi, bu dedi polipler dedi. 4'te 3 oranında küçülmüş, ne yaptınız dedi. Ne yaptıysanız iyi yapmışsınız, yapmaya devam edin dedi.
Hastamız vücudunu saran tümör ve poliplerden Doktor Hakan Özkul'un bitkisel tedavisiyle kurtuluyor.
Allah karşımıza Hakan Özkul'u çıkardı. Hakan Bey'i çıkardı ve onu güvendik. Başardık. Çok şükür.
Hayatın en acı sürprizi kanser. Muğla Milas'ta yaşayan Nuri Erhan Demir tam 15 yıldır bu amansız hastalıkla mücadele ediyor. Önce kolon, ardından rektum kanseri ve devamında sınır tanımadan birçok organda çoğalan polipler.
2021 yılına kadar 11-12 kere tümör aldırdım. En son 2021 yılında rektum kanseri oldum anlaşıldı.
11 farklı ameliyat geçirdi. Defalarca kemoterapi aldı Nuri Erhan Demir. Her defasında bitti derken hastalık daha güçlü şekilde geri geldi.
12 parmak bağırsağımda alınamayacak bir yerde iri bir polip ve midemde polipler tespit edildi. O zaman tabii bizim dünyamız yıkıldı, başımıza yıkıldı.
Mide, 12 parmak bağırsağı ve pankreası saran tümör ve polipler artık ameliyatla da alınamıyor, birden çok organın tamamen alınması gerekiyordu.
Yani bu hastalık sırasında doktorlar hiç olumlu konuşmadı. Yani bu dedi, bu polip büyür ve sen eninde sonunda işte mideni, ondan sonra pankreasını, 12 parmak bağırsağını aldırmak zorunda kalırsın. Seni zor bir süreç bekliyor. Bunlara hazırlıklı ol dediler.
Farklı bir tedavi arayışına giren aile, fitoterapi uzmanı Doktor Hakan Özkul'la tanışıp bitkisel tedaviye başladı. Hakan Hoca son çareydi onlar için.
Halamın araştırmaları sonucunda Hakan Bey'le tanıştık ve Hakan Bey'e çok güvendik açıkçası. Asistanları da çok ilgili. Sürekli bizi arayıp durumdan haberdar oldular.
Fitoterapinin gücüyle Doktor Hakan Özkul'un bilgeliği ve hastamızın iyileşme azmi bir araya gelince mucize gibi bir sonuç ortaya çıktı. 6 aylık bitkisel tedavi sonucunda tümörler ve polipler neredeyse tamamen yok olmuştu.
6 ay sonunda Hakan Bey benim endoskopi olmamı istedi. Bir bakalım dedi, bu poliplerin durumu, polipin durumu nedir? Ona göre dedi tekrar dedi bir yol izleriz.
İşte endoskopi olmaya gittik. Yani oradaki endoskopi doktoru inanamadı, şaşırdı. Yani nasıl olur böyle bir şey dedi. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum dedi.
Nuri Bey'le ilgilenen doktorlar hayretler içinde kalmıştı. Böyle harika bir sonucu onlar da beklemiyordu.
Polipleriniz dedi 4'te 3 küçülmüş, neredeyse yok olmak üzere dedi. Ne yaptınız dedi, ne ettiniz dedi. Anlattım böyle böyle bitkisel kullandığımı. Ona devam etmemi bu gidişte dedi, bu polipler dedi burada yok olur dedi. Biz de şimdi tekrar yeni bir bana kür hazırlayacaklar. O kürleri sabırsızlıkla bekliyorum uygulamak için. Onlara çok çok güveniyorum. İnanıyorum ki bu ikinci uygulama sonunda ben bu polipten tamamen kurtulacağım.
Demir ailesi mutluluktan havalara uçuyordu. Evin koca çınarı Nuri Bey adım adım sağlığına kavuşuyordu.
15 gün önce gittiğimde ben bilerek gidememiştim aslında. Yine kötü bir haber almak istemiyordum. Çünkü genelde bütün kötü haberleri hep ameliyathane kapısında ben alıyorum. Ama annem bu sefer arayıp ağlayarak bana Pelin bir mucize yaşadık deyince ya inanamadık açıkçası. Ben defalarca sordum doğru mu diye ama gerçekten doğruymuş.
Kızım gelemedi bu sefer endoskopiye. Ben gittim. Tabii ki çok endişeliydim. Ama doktor bey çıkınca küçülmüş deyince çok şaşırdım. Çok mutlu olduk.
Bu süreçte babasını hiç yalnız bırakmayan Pelin Hanım eski ve yeni raporları gösterdi, bu mükemmel sonucu herkes görsün istedi.
Bu babamın 2021 Nisan ayında yapılan endoskopi sonucu. Gördüğünüz üzere her yerde polip, yüzlerce polip, kanallar tıkalı. Bu da babamın 16 Şubat 2022'de yapılan endoskopi raporu. Gördüğünüz gibi poliplerin çoğu azalmış, gitmiş hatta ve kanallar da açılmış durumda.
Hastamız vücudunu saran tümör ve poliplerden kurtulmakla kalmadı. Yaşam sevincine tekrar kavuştu.
Kürleri almaya başladığımdan beri bir kere kendimi çok iyi hissediyorum. Çok enerjiyim. Eskiden uykudan kafamı kaldıramazdım. Bir yere gitmek istemezdim. Bir şey yemek istemezdim. Şimdi 14 kilo aldım. İlk defa hayatımda 60 kilonun üstüne çıktım. Çok iyiyim. Kendimi çok iyi hissediyorum. Gündüzleri kesinlikle uyumuyorum. Uyku şeyim düzenli. Yatağımdan çıktım. Hayata daha güzel bakıyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Yani muhakkak bu kürleri denesinler.
Nuri Bey'in arkadaş çevresi de bu mucizeye gün be gün şahit oluyordu.
Nasıl ki bu kürleri kullanmaya başladı.
Nuri'de o kadar fazla değişim oldu ki Hakan Özkul ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Biz Nuri'deki değişimi gördükten sonra bütün hastalarda da aynı şey olacağını düşünüyorum. Herkes güvensin diyorum.
Doktor Hakan Özkul'la online görüşme yapan Demir ailesi bir kez daha teşekkürlerini sundu.
Çok iyiyim, gayet iyiyim, çok memnunum. Ben bundan 6 ay önce size 12 parmak bağırsağını pankreasa bağlayan kanalda çok iri bir polip ve alınamayacak bir yerde bir polip için başvurmuştum. <clears throat> Siz bana o zaman demiştiniz ki biz bu polipleri küçültürüz. Hatta ilerleyen zamanda da yok ederiz demiştiniz. Ben bunları 6 ay uyguladım. 6 ay sonunda bir endoskopi olmaya gönderdiniz beni. Endoskopi olmaya gittiğimde bu polipin 4'te 3 oranında küçüldüğünü gördük. O endoskopi yapan doktor inanamadı. Bu nasıl olur dedi.
Doktor ne dedi buna?
İnanamadı. Ne yapıyorsunuz, ne kullanıyorsanız dedi. Çok iyi yapmışsınız, devam edin dedi. <coughs> İnşallah yeni tahlillerimizi gönderdik size. Bize yeni bir kür uygulayacaksınız. Bu sefer tamamen yok olacağına inanıyorum ben.
İnşallah endişe etmeyin. Bitkisel tedavinin gücü gerçekten çok fazla. Asla ihmal edilmemesi gereken bir tedavi yöntemi fitoterapi.
Evet. Evet, evet.
Biz bütün hastalara bunu tavsiye ediyoruz. Tabii ki diğer tedavilerini bıraksınlar demiyoruz.
Biz de tavsiye ediyoruz doktorum.
Diğer tedavilerini diğer doktorların vasıtasıyla ne varsa uygulasınlar ama fitoterapinin gücü gerçekten çok yüksek.
Evet.
Bitkilerin gücü gerçekten çok yüksek. Siz bunlardan bir tane örneksiniz.
Evet.
Biz her gün böyle örnekleri yaşıyoruz. Hem kendi yakın çevremizde hem de hastalarımızla.
Evet.
Tekrar geçmiş olsun diliyorum.
Çok
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
teşekkür ederiz Hakan Bey.
Çok sağ olun.
Allah sizden razı olsun.
Benzer durumdaki tüm kanser hastalarına Demir ailesinin tek bir çağrısı var. Hiç vakit kaybetmeden Hakan Hoca'ya başvurun.
İnansınlar. Hakan Bey'e güvensinler. Onlar çok titiz çalışma yapıyor. Raporları, bütün raporları, tahlilleri alıyor. Ona göre bir kür hazırlıyorlar size. Onlara inansınlar, güvensinler.
Hakan Bey'i herkese öneriyorum ben de. Burada bir özel santralde çalışıyorum. Herkese öneriyorum. Sağlık problemi olan herkese bizzat asistanına yönlendiriyorum. Hakan Bey gerçekten mucize oldu bize. Biz çok mutluyuz. <laughs> Daha ne anlatabilirim bilmiyorum ama mucizeyi yaşattı bize.